Evet. Topkapı Sarayı'na girdik. Giriş bu şekilde arkadaşlar. Gel bakalım. Ve içeriye doğru devam ediyoruz. Yanımızda turist kafileleri.
Şuraya gidelim.
Oraya da gideriz. Hep beraber geziyoruz. Burası arz odasıymış.
Bura Arzu'da.
Arz odasına giriyoruz şu anda. Evet. Altın tören tahtı. 18. yüzyıl Osmanlı.
Like a bed, but this is another throne.
Geçiyoruz.
Sultan was sitting here on the throne.
Osmanlı ihtişamı. Osmanlı'nın güzelliği. Dur bakalım. Grup geçsin, ondan sonra geçelim.
Evet.
Şöyle gösterelim Topkapı Sarayı'nı. Oradan mı inelim?
Olsun.
Evet, bizim şu andaki önderimiz, liderimiz İsmail bizi gezdiriyor Topkapı Sarayı'nda. Biz de onun peşinden devam ediyoruz.
Tuvaletler var.
Evet, şöyle.
Burada
Tadilatta olan bölümler var burada.
makette baktığımızın aynısı yer.
Makete baktığımızın aynısı.
İleride de zaten deniz var.
Evet. Bak şurada bir yer daha varmış. Buna girmedik. Şuraya girelim, unutmayalım, tamam mı?
Tamam.
Bir bakalım orada ne var.
Söylerim ben sana.
Karşı yoğun. Burada aşağıda artık İstanbul Boğazı manzarası.
Burada bir tane meydan. Evet.
Yani
Oraya gitmeyelim.
Topkapı Sarayı'ndan Boğaz'ı görelim. Şuradan inelim aşağıya. Değil mi? Buraya kadar gelmişken.
Boğazı gösterelim canım.
Tabii kesinlikle.
Video bitince sana güzel bir haberim olacak.
Video bitince İsmail'in bana güzel bir haberi varmış. O yüzden videomuzu birazdan bitireceğiz ve güzel haberi alacağız İsmail'den. Şimdi iniyoruz. Boğaz manzarasına bakacağız.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi yabancılar.
Evet. Yabancılar var. Gene de yabancı. Buradaki ziyaretçilerin %90'ı turist. Yabancı ülkelerden gelme kişiler.
İstanbul'da.
Bak evet ve muhteşem bir manzara.
Evet. Manzara. İleride Topkapı mı?
Boğaz manzarası.
O da bir tane daha saray gibi bir şey.
Evet, orada bir şey daha var ama orası nedir?
Ne? Bilmiyoruz.
İnanın biz de bilmiyoruz.
Yani
İstanbul'u yeni yeni keşfediyoruz arkadaşlar.
oraya gidebiliriz belki.
O yüzden mazur karşılayın. Gördüğümüz yerlerde İsmail'le kayda alıyoruz. Dur bakalım şuradan Boğaz'a bir de biz bakalım.
Şimdi gelin şöyle.
Şu güzelliğe bakalım. Aşağıda da surlar var.
Evet. Surlar var aşağıda. Ve muhteşem bir İstanbul Boğazı manzarası. Gel bakalım şöyle gidelim.
Evet, şimdi gidelim.
Yine devam edelim gezimize.
Gireceğimiz yeri unutma. Gireceğimiz yeri unutma.
Evet, gezeceğimiz yeri unutmamamız lazım. Şöyle bir gidelim bakalım. Bakalım buralarda ne var?
Surlara çıkabilseydik.
Oo, aşağıda surlar var.
Surlara çıkabilseydik size gösterirdik arkadaşlar.
Evet. Evet, surlara çıksaydık daha kolay gösterirdik.
Evet. Köprü.
Ama
Kim o? Kim o? Köprü.
evet, ve karşınızda Boğaz'da İstanbul Boğaziçi Köprüsü. Yani 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. Şimdi Çamlıca Tepesi karşıda. Ve böyle Haliç'e doğru dönüyoruz.
İstanbul'un bir yanı burada, diğer yanı burada. İstanbul'un bir yanı burada, diğer yanı burada.
Evet. Ve muhteşem bir Topkapı Sarayı.
Yani arkadaşlar buraya gelmek isterseniz gelin.
Milli Saraylar.
Çok güzel. Hem de kahkahalarla güleceğiniz babanız varsa.
Kesinlikle kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyoruz.
Bir de kahkahalarla güleceğiniz babanız varsa.
Evet, bir de kahkahalarla gülecek bir babanızla gelmeniz gerekiyor. Çünkü babalar bazen çocuklara kahkahalar attırabiliyor.
Evet.
Evet.
Gireceğimiz yer nereydi ben unuttum.
Şu karşıya bir girelim bakalım. Orada ışıl ışıl bir şeyler var. Bir bakalım bakalım. Ne var orada? Çok merak ettik.
Arzu'da şura.
Burası evet. Neymiş burası? Oo.
Bura demedik.
Orada.
Bura demedik.
Buraya bir bakalım. Burası neymiş?
Yok.
Esvap odasıymış. He, burada dur.
Gidelim.
Burada ürün satıyorlar galiba. Evet. Gümüş filan ürünler var. Evet, burası bizim tarzımız değil.
Buradan.
Gel bakalım.
Gireceğimiz yer nereydi?
Burası değil. Ha, ilerideydi. Biz ama şuradan çıkalım bakalım, gel. O ilerideydi. Yolumuzun üzerinde. Giderken oraya uğrayacağız. Şimdi şuraya gidelim.
İstanbul. Çok güzeldir. Yani
Şöyle. İsmail'in hızlı adımlarla merdiven çıkışını da izliyorsunuz bu arada.
Şuraydı.
Evet.
Bekle. Bura değildi bura. Bura değildi, bura arz odasıydı.
Muhteşem bir... Hayır, o değil o.
Heh.
O değil. Bizim geride kaldı gideceğimiz yer. Bak şu arada.
Evet, bizim gideceğimiz yer geride kaldı. Hadi gidelim.
Ama bunları gezmedik. Buraları gezelim. En son çıkarken ona da bakacağız.
Ola.
Ve sonra çıkacağız. Bak şurada aşağıdan da gelenler var. Orada da bir şeyler var ama.
Boğaz manzarası.
He, manzarayı seyredenler, evet. Şurada bir şadırvan var. Süs. Evet. Onu da gördük. Ve yine İsmail'in hızlı çıkışlarıyla merdivenlerdeyiz. Böyle İsmail buradan
Evet.
ve bu defa da karşımızda Haliç Köprüsü var.
Hadi.
Evet. Karşıda görüyor musun?
Hadi. Göremedim, bekle. Göreceğim.
Bak şu Haliç Köprüsü.
Göreceğim.
Tamam mı?
Ha. 5 köprü mü var İstanbul'da?
Ya bu küçük boğazın üzerinde değil bu. Kenarda bir çıkıntının üzerinde Haliç Köprüsü diye
Ama 5 köprü var. Bunu da sayarsak.
3-4 tane. Bir de Marmaray var.
5.
Evet. Burası da tarih kokan bir yer İsmail. Gel bakalım. Ve bak padişahın tahtı galiba bu İsmail. Sultan II. Mahmud'un tahtıymış. Evet. Buralarda. Şurada güzel bir şey var. Şöyle. Ve çıkalım. Şimdi ne taraftan gelmiştik biz? Bu taraftan. Buradan dediğim gibi Haliç manzarası var. Karşıda Galata Kulesi. Galata Kulesi'ni de gösterelim şöyle.
Taksim onun arkasında.
Yakınlaştırarak.
Taksim onun arkasında.
Evet. Galata Kulesi'ni de gördünüz. Şimdi gidebiliriz. 8 dakikadır yayın yapıyormuş İsmail. Daha da çok gezilecek yerimiz var bu bölgede.
Aynen. Yani
Herhalde bu yayınımız bizim bayağı bir sürer gibi geliyor bana.
aynen.
Evet, şimdi bak burada da güzel bir süs havuzu olmuş.
15 dakika bile sürebilir. Burada Topkapı Sarayı'nın
Topkapı Sarayı'nın Milli Saraylar Genel Müdürlüğü tarafından yapılmış.
maketini yapmışlar herhalde.
Şurada çini işlemeleri var.
Heh. Burası Sünnet Köşkü'ymüş. Yani Osmanlılar'da Sünnet Köşkü diye geçiyormuş burası. Ve şöyle döndük. Tekrar. Biz şu araya girmiş miydik?
Girmiştik galiba.
Oraya girmediydik galiba ya. Çıktık. Direkt gittik. Şuradan bir bakalım oraya da.
Bura belki başkadır. Evet.
Bir bakalım bakalım ne varmış orada. Merak ettim. Çok meraklıyım bu ara.
Ben.
Evet, gel bakalım. Şuradan kenara. Bak bu tarafta. Giriş yapan arkadaş.
Araba mı?
Dur. Bura geri mi? Tamam, geç. Evet.
Aynen.
Burası da aynı şekilde ama burası onunla aynı değil. Bak burada bir taht daha var. O tahta bakalım kiminmiş bakalım. Kimin tahtıymış bu?
Sultan birinci.
Arife tahtı ve taht askısıymış.
Sultan birinci.
Sultan 1. Ahmet'in tahtıymış. Evet, gel. Çok rahat değilmiş. Onda rahat oturmamıştır o İsmail. Değil mi?
Evet.
Yumuşak değil. Sol süngeri yok.
Şey yok. Osmanlı.
Sultan 1. Ahmet onda nasıl oturdu acaba? Vallahi merak ettim şimdi.
Biz de camı kırıp oturar mı? <laughs> Hiç yok.
Ve şimdi videomuza bir süre ara veriyoruz. Tekrar devam edeceğiz. İsmail'in sürprizini dinleyeceğiz şimdi.